Bodrum merkezindeki su baskınlarını önlemek için yapımına başlanan fakat yapıldığı bölgede antik mezarların çıkması üzerine duran sel kapanı projesi bir buçuk yıldır Anıtlar Kurulu'nda değerlendirilmeyi bekliyor. Devlet Su İşleri yirmi birinci Bölge Müdürlüğü ile Mersal İnşaat arasında yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Muğla Bodrum İlçe Merkezi Yan Dereleri Yukarı Havza Islahı ikinci Kısım işinin sözleşmesi imzalandı. İlçe merkezindeki su baskınlarını önlemek için dokuz milyon iki yüz yetmiş dört bin lira sözleşme bedeliyle yapılacağı belirtilen sel kapanı projesinde dere yatağı üzerinde çalışmalar başladı. Temelden yüksekliği yaklaşık otuz metre, uzunluğu üç yüz on bir metre, duvar genişliği iki otuz üç on metre arasında olması planlanan sel kapanının yapılacağı bölgeye çöplük ve Pedasa mevkiinden gelen yangın yolu ıslah edildi. Sözleşmede üç yüz elli iş gününde bitirileceği ifade edilen kapanın zemin çalışması ve yolların açılması işleri tamamlandı. Sel kapanı çalışmaları devam ederken derenin hemen yanında çok sayıda antik mezar ortaya çıktı, sel kapanı çalışması durdu. Alanda Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü'nce kurtarma kazıları yapıldı. Yaz aylarında tamamlanan kazıdan çıkan bulgular Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na iletildi. Kurulun projeyle ilgili değerlendirmesinin sürdüğü bildirildi. Sel kapanı projesinde su altında kalması muhtemel mezarların taşınabileceği de ifade edildi. Kurul kararının ardından projeyle ilgili yeniden ihale yapılacak.